Merhabalar. Şimdi arkadaşlar sayı ve kesir problemleri 5. testimizi çözeceğiz. Öncelikle bir süre ara verdik gibi. Niye? Motivasyon yoktu. 2-3 gün boyunca gençler, özellikle benim öğrencimden. Hocam anladık, işte beğendik, faydalı oldu demezseniz avucunuzu yalarsınız gençler. Motivasyon yoksa soru çözümü videoda yok. <laughs> Motive edin beni. Çok sıkıcı çünkü gerçekten, şaka bir yana. Sizleri görmeden böyle kameraya anlatmak ama telefonda sizlerle konuşup da olumlu şeyler söyleyince, mesela Selin söyledi. Hocam faydalı oluyor, sizle birlikte gidiyorum falan, sizi bekliyorum deyince dur dedim çekeyim o zaman. Bu tarz yorumlar benim için önemli. Bu yüzden yorum yapın. İzleyen arkadaşlar özellikle ya da kendi öğrencim mesaj atarsa, ararsa iyi olur. Bilmem anlatabildim mi? Gelelim şimdi testimizin ilk sorusuna. Ne demiş? Bir şişenin 3'te 2'si su ile doluymuş. Kütlesi 240 grammış. Şişenin içindeki suyun 4'te 1'i boşaltılmış. Kütlesi 200 gram gelmekte. Klasik soru tarzı, şu soruyu çözmek değil tabii ki amaç, bir şeyler öğretebilelim hadi. Şimdi öncelikle bir şişenin ağırlığı var. Bir de içindeki suyun ağırlığı var. Tamam. Bunlar da genelde payda eşitliyorsunuz falan yapıyorsunuz. 4 kere 3 12 ekok mantığıyla yapıyorsunuz. Evet. Bunu neden yapıyorsunuz ama? Sayı rasyonel çıkmasın diye. Bakın bunun mantığını tam anlayabilmeniz için şöyle yapalım. Şimdi bir şeyin 3'te 2'si su doluymuş ya. Bu 3'te 2'nin 4'te 1'i alınmış. Yani bu aslında 1 bölü 4 ile çarpılacak. Yani 4'e bölünebilen bir sayı olması için payın 4'ün katı olması yeterli. O zaman ben burada illa 4 kere 3'ten içindeki suyun tamamını 12x falan dememe gerek yok. Yani 2 ile genişletsem de olur. Mantık bu, tamam mı? Hani neyi niye yaptığını bil. Ha o zaman hocam ne demek istiyorsun? Bak şunu demek istiyorum ve şöyle yapayım. Normalde ben de soruyu çözerken hızlı bir şekilde 4 kere 3'ten 12 derdim. Ama mantığını anlatıyorum madem. Şuna 2 ile genişleteyim. Bak ben buraya tamamına desem ki 6x. Şimdi şişenin arkadaşım 3'te 2'si su doluysa 3'te 2'si ne yapar? İçindeki su miktarı 4x. Sonrasında artı bir de şişenin ağırlığı var. Sonrasında diyor ki 4'te 1'i boşaltıldı. <clears throat> 4'te 1'i boşaltılıyorsa arkadaşım burada ne kaldı? 3x değil mi? Baktım 240 200. Ya hocam tek fark x. X dediğimiz şey aslında 40 grammış. Aa, öyle mi? Peki boş şişenin kütlesi diyor. Bak boş şişenin kütlesi 40'ı yerine koy. 120. Demek ki şişe neymiş? 200 olması için 80'miş. Bitti. Mantığını anlarsan burada çatır çutur sorular gider. Ha hocam 12x deseydik. Olmaz mıydı? Olurdu. Sayıyı büyütmüş olursun. Zorlaşır mı? Hayır. Herhangi bir fark olmaz. Bir de öyle çözeyim mi? Yok. Onu size bırakayım. Yani bu arada hani sınavdayken bunu ayrıntılı olarak düşünmen 4 kere 3 12 pat ben de 12x dediğim oluyor. Burada mantığını anlatmak istedim. 2 ile genişletsen yeter burada, bunu bil.
Başka diyecek bir şey. Yani iki bilinmeyen denklemde de çözülür tabii ki. İşte suya S desen, Ş, Ş desen, işte suyun 2 bölü 3'ü ondan sonracıma artı Ş'nin ağırlığı eşitmiş 240 gram. Çok sıkıcı. Suyun ondan sonra bunun işte 1 bölü 4'ü döküldü falan. Bunları yapmak sıkıntı. Yani bundan bir de bunun 4'te 1'ini alıp dökmen ne demek? 3 bölü 4'ünün kalması demek. O zaman S çarpı 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 4 deyip artı Ş'nin ağırlığı 200 deyip taraf tarafa çıkartıp suyu bulup suyu yerine yazıp Ş'yi bulabilirsin. Yani Ş'nin ağırlığını bulabilirsin. Tabii ki sıkıcı. Soruları böyle çözsem matematiği bırakırdım herhalde. Yani çözmesi de anlatması da sıkıcı olurdu. Şey gibi olmalı yani, biraz izlerken keyif vermeli, yaparken keyif vermeli. Dedik geçtim. Geldik diğer sorumuza. Öğrencilerini yetenek sınavı uygulayarak seçen bir proje okulunda yazılı sınavda sorulan derslerin soru sayıları aşağıdaki tabloda verilmiş. Türk musikisi, cart curt. Sınav puanı hesaplanırken aşağıdaki bilgiler dikkate alınmıştır. Her ders kendi içinde 100 puan üzerinden değerlendirilip her dersten ayrı ayrı en az 80 alınacakmış. Her ders kendi içindeki soruların doğru cevapları eşit puan verilecek. Güzel. Kolaylaştı soru. Puanlama yapılırken sadece doğru cevaplar verilecek. Yanlış cevaba puan verilmeyecek. Yani aynı zamanda puan kırılmayacak da demek. Çok kolay oldu. Buna göre bu üç dersten başarılı olup okula kabul edilecek bir öğrenci en az kaç tane doğru cevap verilmiş? Bak şimdi senden ne kadar başarı istiyor? 100 puan üzerinden 80. Sorularda eşit puana sahip olduğuna göre %80 başarı istiyor. Yani 8 bölü 10. Arkadaşım 8 bölü 10 ile çarparsan bunu sen ne bulursun? Buradan 40 soru. Bunu 8 bölü 10 ile çarparsan ne yapar? 32 soru. Buradan 24 soru. Topla gel. 70, 90, 96. Neredesin? Anlaşıldı mı? Bakayım. Bence anlaşılmıştır. Yani %80 başarı istiyor ve sorular eşit puana sahip olduğu için böyle yapabiliyorum. Bir de hani yanlışlar doğruyu da götürmüyor. Soru kolaylaşıyor orada. Onu yakalayabilmek lazım diyelim. Beyaz fareler, siyah fareler bulunduğu kutular hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiş. Kutulardaki fare sayıları birbirine eşitmiş. Tamam, şunları eşitledik. A kutusunda erkek farelerin sayısı dişi farelerin sayısının 4 katıdır. O zaman A kutusunda X'e 4x olacak mı? Dişiye erkek. Peki hocam. Şimdi burada dişi erkek nasıl olacak ona bakalım. B kutusundaki erkek farelerin sayısı dişi farelerin sayısının 3 katıdır. O zaman burada x demeyeyim, orada x dedik. Y'ye 3 katı 3y olacak. Şimdi bu kutudakiler fareler birbirine eşit değil miydi arkadaşım? O zaman 4xx daha 5x eşittir 4Y. Bu böyle bir kenarda dursun. Tamam. Sonra ne demiş? A ve B kutularında toplam 54 tane dişi fare olduğuna göre A kutusunda kaç tane erkek fare vardır? Peki. Şimdi toplam 54 tane dişi var. Yani aslında ben de söyledi X artı Y'nin 54 oldu. X, Y ne? Aslında bak arkadaşım şurada ne var? Klasik 4K'ya 5K var değil mi? O zaman X yerine 4K, Y yerine 5K yazarsam 9K kaçmış? 9K eşittir 54. 9'a bölersem K eşittir 6. Benden neyi soruyor? A kutusunu soruyor. A kutusu X olandı. X'i yerine koyayım. Yani 4K neydi? X. O zaman 6 kere 4'ten X'im 24. Erkek fare sayısı nedir? 24 çarpı 4'ten yine 96. Demek soruda 96 değil miydi ya? Bunda ayrıntıya girecek bir şey var mı? Aslında Türkçe okuduğumuzu matematik diline çevirip işlemlerimizi yapacağız. İşte formüldü, şuydu, buydu girmeyeceksin. Yani çözüm üretmeyi öğreneceksin. Yani okuduğunu anlayıp bunu matematik diline dökmeyi öğreneceksin. Hocam şöyle formül var. Yerler formülünü. Formül üretebilir hale gelmeniz lazım. Yani bir soruya çözüm üretmek lazım. Tutup da formül bilip ezberle, adamlar artık formülü bile veriyor dalga geçer gibi. Niye? Diyor ki formülü bilmen umurumda değil. İşin mantığını anladın mı? Buna dikkat et. <clears throat> Ne demiş? 204 kilogram falan filan A'ya B'ye mi doldurmuş? Büyük bir sepetin içindeki 204 kilogram elmanın tamamı A ve B sepetlerine aktarılıyor. A sepetindeki elmaların 4'te 3'ü B sepetindeki elmaların ise bu buna eşitmiş. Bak diyor ki A sepetindeki elmaların 4'te 3'ü, yani 3 bölü 4 ile çarpsam eşittir neye? B sepetin 2 bölü 3'üne. Buradaki A'ları da hemen B'leri kullanalım. O zaman şurada ne yaparız? Şunu içler dışlar çarpımı yapsam 3 kere 3 9A eşittir 8B. Toplamda AB burada baktığımızda aslında A ne olacak? 8K. B ne olacak? 9K hocam. 9, 8, 17K. 17K toplam ağırlık neydi bizde? 204 kilogram elma yok muydu? 17'ye bölsem 10 tanesi 170, 12. K eşittir 12. K 12 ise A sepetinde diyor. A sepeti dediği 8K'ydı. 8 kere 12 ne oluyor ya? Yine mi 96? Ben mi yanlış çarptım? Yok, öyledir herhalde. Dur bakalım hadi cevabı. Ne bakacağız hocam, öyledir. Değil mi? Öyledir. Arda arda hani A işaretlersin de korkarsın ya sınavdayken. Değil mi? Bana oluyordu bak. Hepsi A çıktı falan. Ben mi yanlış yaptım acaba? Buna göre tüm noktalar içinde bu elips üzerinde en az kaç nokta olur? Bakalım ne demiş? Yukarıdaki elips üzerinde bulunan 3 farklı noktaya M, R, T nokta saat yönünde, saat yönünde yerleştirecek. M, R, T nasıl yerleştirelim? Kararsız kaldım. Yani hiçbir fark olmayacağından şöyle yerleştirme cinslik olsun. M, R, T. Tamam. M, T nokta arasında 31, R, M nokta arasında 39, T, R nokta arasında 35.
Buna göre tüm noktalar yerleştiğinde bu elips üzerinde en az. Ya hocam en az nasıl olacak? Bak 31, 39, 35 demiş. Koyacaksın araya, toplayacaksın. Bir de MRT'yi toplayacaksın. Bulacaksın. Eşiklere bak bakayım, yok. Ne olması lazım? Şimdi arasında deyince mesela R ile M'den bahsedeyim. Bundan neden bahsettiğimi de birazdan açıklayayım. RM bak RM arasında şu şekilde kaç tane nokta olabilir? 39. Doğru mu? Ama bu şekilde olmak zorunda mı? Acaba ben bu RM arasını 39 noktayı bak şöyle yapsam, şu aralıkta alsam 39 tane nokta. Bir de diğer tarafı yok mu? Ha, demek ki bir böyle bir böyle düşünebilirim. Hocam hepsini deneyeceğim mi tek tek? Hayır tabii, saf mısın? Yani öyle deneyen denesin de bir yorum yap da uzaktan bak şöyle. De ki bak şimdi RM'yi almam lazım. Niye RM'yi verdim? Bu yüzden örnek olarak 39. Niye hocam? Bak diğerleri daha küçük. Bu 39'un içine şuraya 31 ya da 35 sığdırılabilir. Ama mesela 31'in içine 35'i sığdıramazsın ya da 31'in içine 39'u sığdıramazsın. O yüzden tersten o ikisini birden kapsayan kısma ne alman lazım? En büyüğü alacaksın ki içine 35 nokta falan sığdırabilirsin. Bence çok mantıklı. Öyleyse hadi bitti soru ya. Yani bundan sonrasını sen yap istersen. Durdur videoyu, çöz bakalım. Bence. RM 39'muş. Ne diyor? MT nokta arasında 31 nokta. Şimdi böyle gidemezsin zaten. 31 noktayı şuradan alacaksın. 31 nokta burada var. TR arasında. Şimdi şurada 31 noktayı yerleştir bak. Şurada 31. MT'yi yerleştirdim. TR arasında 35. Şimdi TR şurada da 35 nokta olacak mı? Bakalım. Hayır. Orada niye koyalım? Bak şuraya alabilirim. Şöyle. Hop. Şöyle alabilirim. 31 nokta burada var. Bir de burada var. 32. O zaman 1, 2, 3 nokta da şurada olacak hocam. Peki. M ile R arasında bak M R arasında 39 noktaydı. 31. Bir de burada var 32. Geriye kaç nokta kaldı? 7. Ha, 7 de burada var. Topla bunları, bitti soru. 31, 7, 3, 41. MRT de var 3 tane nokta, 44. Bu elipsin üzerinde kaç tane varmış? 44 tane nokta varmış. Hızlı mı oldu acaba? Yok. Güzel oldu. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa sorularınızı sorarsınız diyelim. Geldik diğer soruya. Yukarıda 3 tane raftan oluşan bir kitaplıkta 84 adet kitap aşağıdaki gibi yerleştirilecektir. Peki birinci rafta kitap sayısı ikinci rafta kitap sayısının 4 katı olacak. Şimdi o zaman şurada 4x. Hocam burada x tane kitap olacak. Peki herhangi bir raf boş kalmayacak. 2 ve 3. 3. raflardaki kitap sayısı birinci raftaki toplam kitap sayısından fazla olmayacak. Yani şuraya y desem x artı y, x artı y, Fazla olmayacak diyor. Küçük olacak ya da küçük eşit de olabilir değil mi? Onu yapalım. Küçük eşit neye? 4x'e. Şimdi burada da toplam 84 tane kitap yok mu arkadaşım? 84 ise aslında ben bu y'ye ne diyebilirim? Y eşittir neye? 84 eksi 5x. 84 eksi 5x diyebilirsin burayı. Peki. <coughs> Falan filan hangisi doğrudur? Önce biz yorum yapalım gelin. Şimdi bunların hepsi toplamı 84. Peki bunlar hepsi 84 olacak şekilde. Bir de şu eşitsizliği kullanarak ne yapabilirim? Hocam şu y'ye gördüğüm yere şunu yazayım. X artı 84 eksi 5x küçük eşit 4x mi? Burada ne yaptı? Eksi 4x attın karşıya 84 küçük eşit 8x. Her tarafı 8'e böldün 10 küsür. Hatta 10.5'da salla, gerek yok. X neymiş? Demek ki 10'dan büyük bir sayı, 10.5'tan büyük bir sayı ne olabilir? Kitap 10.5, 10.70 kitabım var demezsin. Tam sayı olacak. 11 kitabın olabilir. 11, 12, 13 gidecek. Kaça kadar gidiyor ya? Sonsuza mı? Hayır tabii ki. Nasıl olacak bu da? Şöyle düşüneceksin. Hiçbiri boş kalmayacak. Yani hiçbir raf boş kalmayacaksa 4x, x daha 5x. 5x ne olmalı? Küçük ya da eşit olmalı 84'ten. Çünkü eğer burada hepsi dolarsa, yani kitapların hepsini buraya kullanırsan olmaz. 5'e böldüm, 5'e böldüm, ne yapar bu da 16. X küçüktür 16 küsür. Yani 16,5 o da. O zaman x'in büyükten aralığı neymiş? 16.5. Bak arkadaşım, soru bitti. Bundan sonra aşağıda sana doğru yanlış her şeyi desin. Tabi biliyorum sen şimdi diyebilirsin ki hocam ya bakıp ben şuradan yorum yapsam çıkar. Ama soru birazcık daha zorlaşırsa, çetrefilli bir soru gelirse şu mantıkları, sistemi uygulaman sana sınav kazandırır. Ha, burada denerken doğru değeri verip daha kısa sürede ya da yanlış değeri verip daha uzun sürede çözebilirsin. Bu senin çok soru çözmene birazcık da işte burada matematiksel zeka giriyor. Yani ben buna bakar bakmaz aslında bakayım 16, 10, 11 olduğunu görüyorum diyorsan arkadaşım, yapıştır değer verme, o zihnin o kadar gelişmişse, o kadar çok soru çözdüysen sıkıntı yok. Ama ben burada hani sistemi göstereyim. Sistemi bu şekilde yaparsan en karmaşık sayılarda da her zaman için genel geçer bir durum söz konusu. Soruları çözersin. Hadi bakalım çözebiliyor mu? Rafta, birinci rafta en çok 64 kitap diyor. En çok olması için 4x'in buraya ne verirsin? 16,5'tan küçük x 16 verirsin. 16 çarpı 4'ten 64. Doğru söylüyorsun. Üçüncü rafta en çok 29 kitap olur. Şimdi üçüncü rafta en çok kitap olabilmesi için x'e vereceğim değer minimum olmalı. En küçük değer. 10,5'tan küçük en büyük verebileceğim değer 11. 11 verirsem 84'ten 55 çıkartırsan kaç olur? 29. Sen de doğru söylüyorsun arkadaşım. İkinci rafta en az 10 kitap olunabilir. İkinci rafta bakıyorum x. X'in alabileceği en küçük değer 11 iken burada nasıl 10 kitap olabilir? Sen yanılıyorsun. Gitti. Cevabın 1 ve 2. Ne o da?
Cevap Ceyhan olacakmış. Anlaşıldı bence. Her iki yolda söyledik. Farklı yollarda üretebilir, gerek yok. Yani en güzel yol bu ya da matematiğini çok geliştirip orada değerleri görebilirsin diyelim. Şimdi 7. sorumuz. Demiş ki yukarıdaki tabloda bir kadının yaptığı diyetler ve bu diyetler sonucunda bir ayda verdiği kilo miktarı verilmiştir. Bu kadın 2 ay X değeri diyeti, 3 ay Y diyeti yapınca 5 ayın sonunda toplam 11.8 kilo veriyormuş. 2 tane X artı 3 tane Y toplam ne veriyormuş? 11.8. Ya bunların hepsi virgüllü sarmaz şimdi. Hepsini 10'la genişlettik, tamam mı? Virgüller virgüller gitti. Şuradaki virgüller yok artık. Hepsini 10'la genişlettim. Ne oluyor? X, Y diyetleri aşağı hangisi olabilir? Yani birden fazla doğru cevap var ama hangisi olabilir diyor. Yorumla bakalım direkt nokta atışı sonuca gidebilecek miyiz? Yoksa soruyu soran o kadar ayrıntılı düşünmemiş de olabilir. Şıklara bir doğru cevabı koyup diğerini koymamış olabilir. ÖSYM genelde yorumla direktmen nokta atışı bulabileceğin sorular koyuyor. Bu şekil. Seviyor böyle sorular sormayı. Ama yoruma hep bir pay bırakıyor. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar burada artık temel kavramlar sorusu oldu. Yani temel kavramlar sorusunda böyle sorular gelince ne yapıyorduk biz? Ortak parantez alıyordum. Hangisiyle ortak parantezi? 2 ile 3'e bölünmüyor. O zaman 3y eşittir. Karşıya attım. 2 parantezini aldım. 2 parantezinde ne kaldı? 118 2'ye böl 59. 59 eksi x. Şimdi arkadaşım burası eşitliğin bu tarafı 3'ün katıysa burası da 3'ün katı olmak zorunda. O zaman sen burada 3k. Y de burada kesinlikle ne olmalı? 2'nin katı olması lazım. Şimdi baktığımda 59 bölünebilme kurallarından faydalanalım. Burada 3 ile bölümünden kalan 2 ise 3 ile bölümünden kalan 2 ise burası da ne olacak? 2 olacak ki onu tam katı olsun 3'ün. 3 ile bölümde 2 kalanını veren x değeri hangisi olabilir? 32 3 ile bölümde 2 kalanını veriyor. Olabilirsin. 28 olabilir mi? Olamaz. 10. Olamaz. Tam katı olabilir. Şimdi ya 17 ya 32 ya hangisi iyi de. Şimdi hangisini deneyeceğim? Müneccim miyim? Nereden bileceğim? Ya ben şöyle yorum yapardım. Yanılabilir miyiz <laughs> bilmiyorum, bakalım. Yani şöyle düşünülebilir. Ya 17 bir tane tek başına tek sayı bu. Bu da uyuyor. Bunu buraya vereyim. Diğerleri çift nasıl olsa diğer karşına uyar diye yorum yapmak istiyorum şu an. 17 çıkartırsam 9'dan 7 çıktı 2. 5'ten 1 çıktı 42. 42 çarpı 2 eşittir 3 y'ye. 3'e böldüm. 42'yi de 3'e böldüm. 14, 28. A 28 de var.
Peki birine ne dedik? Protein, birine karatay. X protein, proteine karatay. Hoppa. Proteine karatay yokmuş. Yanlış yorum. Bence gayet güzel bir yorumdu. Demek ki hocamız öyle düşünmemiş. Peki hemen diğerini deneyeceğiz. 32 de oluyordu. 32'yi koyarsak yerine 3y. Utandım şu an. Ama yorum bence hala güzeldi. 59'dan 32 çık arkadaşım. Ne yapar burası? 2 çıktı 7. 27 mi? 27. Peki 3'e böldüm. 3'e böldüm. 9, 9 kere 2 18. Y eşittir 18. Şimdi ne oldu? Şuna şu oldu. Neymiş? Glutensiz ve dukan diyeti. Dukan zaten bir tane var orada. Evet. Buymuş cevap. Tüh. Evet. Tutmayabiliyormuş ama yorum bence güzeldi hala. Yani şöyle düşündüm. Ya bir tek tek olan bu, hani tek sayıyı yazayım buraya da diğerine bunlardan biri uyar diye düşündüm. Öyle olmadı. Diğeri 32'de de sağlanan durum varmış. Ve hocamız şıklara onu koymuş. Ben olsam kesinlikle diğerini koyardım. Diyelim. 8. sorumuzda bir kebapçıya giden Yusuf Gökhan ve bir saniye. Bir kebapçıya giden Yusuf Gökhan ve Mehmet isimli 3 arkadaş toplamda 6 tane lahmacun yiyip 3 şişe su, 3 şişe ayran içiyor. 6 tane lahmacun artı 3 tane su artı 3 tane ayran içiyor. Bir tane lahmacun, bir tane ayran, lahmacun artı ayran. Yusuf 8,5 TL ödemiş. Gökhan ise 7, 2 tane lahmacun, 1 şişe ayran. 2 lahmacun artı bir tane ayran, başka bir şey var. Bir de su var. Artı su toplam ne kadar demiş? 16. Buna göre Mehmet kaç TL hesap eder? Geriye ne kaldı ona bakalım. 3 tane lahmacun kalmış bizden istenen. Ayran ayran 2 ayran içilmiş. Bir ayran artı bir tane ayran. Su su artı 2 tane su. Peki. Şimdi bizden istenen bunun sonucu. Şimdi ne yapabilirim? 2 lahmacun ayran su. Lahmacun ayran çıkarsam aslında neyi bulurum? Arkadaşlar burada lahmacun ayranı çıkarsam 1 lahmacun artı su onu bulurum. 16'dan 8,5 çık. Bu da ne yapar? 7,5 TL. Şimdi şöyle yapılabilir aslında. Lahmacunla suyun toplamı 7,5. Lahmacunla ayranın toplamı 8,5. O zaman ayranla su arasında 1 TL fark var ama bu bilinmeyeni azaltır, işlemi uzatır. Çok da gerek yok. Oradan da çıkar mı? Çıkar. Ama onun yerine şöyle yapalım. Bak 2 lahmacun, ayran, su 16 TL. Bak bunun yediğine bak. Bir lahmacun bir su fazlası. 2 lahmacun, bir ayran, bir suya lahmacun ve su eklersen ne olur? Bak şurada 3 lahmacun artı ayran aynen kalır ve 2 tane su olur. Dolayısıyla yani bizden istenen olur. Bunu da 7,5'da toplarsan 23,5 olacak cevabın diyelim.
Evet. Geldik diğer sorumuza. Demiş ki aşağıda bir manav tezgahında Adana ve Diyarbakır karpuzları ile Kırkağaç kavunların sayıları verilmiş. 23x ve 81 taneymiş kavun. Peki bir gün içinde pazar tezgahında 3 üründen de eşit sayıda satılıyormuş. Hepsinden aynı sayıda x kullanıldığı için A diyelim. A tane satılmış. Son durumda tezgahta kalan Kırkağaç kavunlarının sayısı ne yapar? 81 eksi x demeyelim, A demiştik şuraya. Peki. Adana ve Diyarbakır karpuzların toplam sayısının 23 artı x'ten A bundan A bundan satıldı 2A çıkacağız. Yani 23 artı x eksi 2A eşitlik kuracağız ama ne diyor? 3 katı demiş bak. 3 katı. Böyle olduğuna göre x en az kaçtır? Yine bağladı temel kavramlar sorusuna. Önce şu eşitliği düzenleyelim, sonra yorum yapalım. Çıksın soru. 3 kere 23 69 artı 3x eksi 6a eşittir 81 eksi a. Şimdi ne yapalım? 6a'yı karşıya atalım. 69'u da karşıya atalım. 3x yalnız kalsın. X hakkında yorum yapacağız. X'i yalnız bırakayım hadi. 69 çıkarsa 81'den 12. 12 kaldı. 6A da artı 5A yaptı. Şimdi arkadaşlar burası 3'ün katı. Ha, burası da 3'ün katı olması lazım mı? Peki. 3'ün katı olması için bir de x'in en az değeri olması için buna da verebileceğim en küçük sayı da x'in katını vereceğim. Bu şimdi 3'ün katı, o zaman bu da 3'ün katı olacak. 3'ün katı olan sayılar 0, 3, 6 diye gider. A'ya bunlardan birini verebilirim ama büyük ihtimal 0'ı veremem çünkü eşit sayıda karpuz, kavun bir şeyler satılmış. Adam satış yapmış. Dolayısıyla A'ya 0 diyemem. A'ya verebileceğim en küçük değer 3. A küçük olursa x de küçük olur. Bu sayede x'in en az değerini bulurum. Bitti. Yorum bu. 3 koyarsan 3 kere 5 15, 27. 27 3'e bölersen x eşittir 9'muş. Yorum yapınca soru güzelleşiyor değil mi ya? Hayır hocam. Hiç de güzel olmuyor. Aha. Evet, bir testin daha sonuna geldik. Sonraki testimize görüşmek üzere. Kolay gelsin diyelim. Tabii ki önce siz çözün. Yapabildiklerinize de bakmanızda biraz fayda var. Farklı çözüyorum. Ama daha çok yapamadıklarınızı kesinlikle öğrenin diyelim ve başarılar dileriz.